Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni, ilk defa göreceğiniz çok güzel bir oya modeli göstereceğim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Önce ip numaralarımı söyleyeceğim. iki numara yeşilim var. üç yüz altı numarada e, kaplan pembem var. Yeşil altın başak, pembe kaplan. E, dilerseniz yüz on dokuz numaraydı sanırım. Gri de kullanılabilir bu yazmaya. Ben kullanmayacağım ama evet yüz on dokuz. Birçok böyle pembeli grili yazmaya uyan bir gri yüz on dokuz. Bunun da numarasını vermiş olayım buradan. E, ben gri de yapacaktım fakat son anda sadece pembeyle çalışmaya karar verdim. Yazmam böyle görmüş olduğunuz gibi grili pembeli çok güzel bir yazma. Ben böyle yazmaları çok beğeniyorum. Cenk marka. Bunlarda da kod oluyor fakat desenlerin kodlarını maalesef ki bilemiyorum arkadaşlar. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazabilirsiniz. Ya da açıklama kısmına ben bu tığlamanın linkini bırakıyorum. Buna özel bir video çekmiştim. Linke tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Evet, bu yaprağımızı ve bu çimenimizi yapacağız. Öncesinde şu çimenlerden göstereceğim. Bir tane de bu zeminden göstereceğim arkadaşlar. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Fakat siz benim söylediğim şekilde yaparsanız sıfırdan başlamış olacaksınız. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki tığımdan çıktım, çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki alarak tığımdan çıkardım.
dört tane zincir çektim. Aradan girdim. dört zincirimi kapattım. Tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane yapıyorum aralarda. Başlangıçta bir tane bile yapsanız olur. Evet, şimdi üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıyı atlıyorum. Bir sonraki tığ battının tığ battısından başlıyorum bakın. Önce tığ battısına battım. üç seferde çıkarıyorum bakın. Önce bir, iki, iki. Bir defa doluyorum. Şimdi tığ battının içine girdim bakın. Önce bir, sonra iki, iki. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde tığ battının içine üçlü trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanım oldu. Devam ediyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Beşinci trabzanımı da yine trabzan tepesine yapacağım. Bakın buraya. Tığ battı tepesine. Yanlış söyledim. Evet bakın böyle beş tane trabzan yaptık. Üçlü. yedi tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim ve burada ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir çektim ve bir tane doladım tığıma bakın. Buraya girdim. Şimdi yaprak kısmını yapacağız. iki, iki alarak çıktım. Yine bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu sefer iki defa doladım. Girdim. Hepsini önce iki, iki, iki çıkardım. Tekrardan iki defa dolayıp bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift, çift, çift çıkardım. üç defa doladım, yuvama girdim. Önce hepsini ikişer ikişer çıkarıyoruz. Tekrar üç defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift çift tığımızdan çıkarıp bir kademe daha uzatmış olduk. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Evet, dört tane zincirimi çektim. Son trabzanımın aradan girdim, kapattım. Aşağı doğru sık iğne yaparak iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım trabzanıma. Yedinciyi de yuvada kapattım. Şöyle ben kaydırıyorum bu tarafa. Evet, bu kadar kayıyor. dokuz tane zincir çekeceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi buraya yine yuvama kapattım. Yine dokuz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine yuvama girdim. dokuz zincirimi kapattım. Hemen üç tane de zincir çektim. Evet, şimdi bakın sıradaki tığ battısına değil bir sonraki tığ battıya üç zincirimi kapattım. bir, iki, üç zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir çekip sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Bu şekilde yine bir sonraki çimene kadar, bir sonraki çiçek zeminine kadar beş tane, yani benim uygun gördüğüm çimen yapıyoruz. Tabi yapmayacağım. Şimdi bırakacağım burada. Çimeni göstereceğim tekrardan. Şunu tamamlayayım. Evet, bakın böyle. Şunu gösterelim hemen. Böyle bir zemin oluşturduk. Şimdi üst kısmının yapımına geçelim. Evet, ben renkli ipimi aldım. Şimdi üst kısmında biraz önden seyretmenizi tavsiye ederim. Yani ben şimdi bunu yapacağım. Siz önce bir seyredin. Sonra videoyu geri alıp benimle birlikte tekrardan yapmayı deneyin arkadaşlar. Evet, ilk yuvamdan sabitledim. bir, iki, üç defa doladım. Sıradaki tığ bat, sıradaki yuvaya giriyorum. Evet, bakın. Önce tek, çift, şöyle geniş geniş alıyorum bakın, çift, çift, çift tığımdan çıkarıp şöyle bir köprü oluşturdum. Uzattım bakın. Ne kadar? Yani şöyle bir tığ bat, bir buçuk tığ battı uzunluğunda falan. Bu bir. Altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, uzattım. Bu iki. Devam ediyorum. Aynı şekilde bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, evet on iki yeterli. Şimdi hepsini teker teker çıkarıyorum. Bakın birinciyi çıkardım, tığıma doladım. İkinciyi çıkardım, tığıma doladım. Üçüncüyü çıkardım. Tığıma dolayıp dördüncüyü çıkardım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, evet on iki. Arada hiç kaçak <laughs> olmadı. on iki taneyi de düzgün bir şekilde çıkarttım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim bakın. Şimdi burada ilmek araları var. Bir de, e, aralar var. Bunu nasıl anlatacağım bilemedim ama kendiniz yaparken göreceksiniz. Bakın ilmeklerin içinden değil aralardan giriyoruz. üç zincirimi araya kapattım. Tekrardan üç zincir çektim. Sıradaki araya kapattım. Bakın benimki şimdi, e, kafes kafes olacak. Eğer sizinki böyle kafes kafes olmuyorsa yanlışlıkla ilmeklerin içine batıyor da olabilirsiniz. Aralara batarsanız kafes kafes olacaktır benimki gibi. Bakın üç zincir çekip, e, bunu böyle buradan göstermem biraz zor oluyor. Bakın şöyle ilmeği göreceksiniz zaten. İlmeğin içinden değil arasından. E, ben elimden geldiğince burada şu an yakın çekim yapıyorum. E, fakat yine de böyle anlaşılmayan kısımlar olabilir. Bunları siz kendiniz, e, oyayı yaparken elinizde, kendi oyanızda rahatlıkla görürsünüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Böyle üç zincir çekip aradan batıyorum. Mesela şu an ilmeğin içine girdim ve hemen belli ediyor kendini. Evet. Aradan girdiklerim çok düzgün dururken ilmeğin içinden girdiğimde bir yamukluk oluyor. Bakın yine ilmeğin içinden girdim.
İşte burada yani bence bu oyanın tek böyle dikkat edilmesi gereken yeri burası. İlmeklerin içine değil aralarına batıyoruz ki böyle kafes kafes dursun, çok güzel olsun. Evet, bakın bu kadar. Şimdi bunu keseceğim. Evet, böyleydi yapımı. Şimdi ben buradakini de yapacağım. Buraya bir tane yapmıştım. Bunları yapıp tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Evet, ütüledim geldim. Şimdi size söylemek istediklerim var arkadaşlar. Ee, bu oyada püf nokta olarak şunu söyleyebilirim. Şunu birlikte yaptık. Ee, ilmeklerinizi eşit çekin. Mesela bakın bunun ilmeklerini uzun çekmişim. Bunun ilmeklerini kısa çekmişim. Şöyle baktığınızda da görürsünüz. Çiçeğin biri büyük, biri küçük. Burada tek püf nokta olarak bunu söyleyebilirim size. Bir de e, en son bunu yaptım. Şöyle bir buraya birleştirsem nasıl olur diye düşündüm. Birleştirmek isterseniz bakın böyle oluyor. Ama bence birleştirmeden daha güzel. Bakın birleştirmeden de böyle oluyor. Biz birleştirmeden yapmıştık. Ama birleştirmek isterseniz böyle. Bu da ilk yaptığım. Ee, güzel bir model, üstünde değiştirmeler yapılabilir. Dediğim gibi çiçeklerin boylarını aynı yaptığınızda bence çok güzel bir oya. Şunu birlikte yaptık. Birlikte yaptığımız en güzel olmuş. Ee, tabii bunu kamera önünde yaptığım için biraz sıkı yapmışım ve güzel durmuş. Bunu böyle kamera arkasında geniş geniş yaptığım için böyle bir rahatlama geliyor. Geniş geniş yapıyorum. O zaman bu böyle büyük olmuş tabii ki. El ayarı kesinlikle çok önemli. Elinizin ayarını hep bir ayarda tutturmanız gerekiyor. Ve beş tane ara verdik. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. İster birleştirin, ister birleştirmeyin. Bence bana sorarsanız birleştirilmemişi daha güzel. Hatta ben şimdi bunu e, söker miyim bilmiyorum. Söküp <laughs> tekrar yapacağım. Çok gözüme battı çünkü. Bunların fotoğraflarını Instagram'da paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz görsellere. Diğer oya modellerime. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Şöyle göstereyim. Bunu yaptık biz. E, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olarak diğer videolarımdan da bildirim alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.